Arkadaşlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, bist100 Endeksi haftanın son açılış gününde maalesef negatif tamamladığı sert bir satış baskısı ve %1.26 negatif tamamladık günü sevgili arkadaşlar. Evet, saat 9'da kamu aydınlatma platformunun endeks açılmadan önce Esenboğa Elektrik Üretim Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. SPK'ya başvuru gerçekleşmiş, iç kaynaklardan %600 bedelsiz için SPK başvurusu gelmiş arkadaşlar. 260 milyonluk sermaye bildiğiniz gibi 1 milyar 820 milyona çıkacak ve %600 oranında bedelsiz sermaye arttırımına gidiyor Esenboğa ve bunun için de bugün SPK'ya başvuru yapılmış. Bundan sonra SPK'nın vereceği kararda tabii ki her şey. Ama SPK'nın elinde birçok daha kararın olduğu ve birçok bedel sermaye arttırma masada beklediğini belirtelim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.